İnteraktif Otomobil ve Fırat İpek herkese merhaba der. Bu sefer Kars'tan merhaba diyorum. Neden Kars'a geldik? Renault Duster Türkiye'de üretilmeye başladı. Bu kapsamda da Renault kurumsal iletişim şöyle bir şey yaptı. Biz her seferinde bir lansman düzenliyoruz. O lansman kapsamında da sizi bir yere götürüyoruz. Bir rotada sürüş yapıyoruz ve geri dönüyoruz. Bu sefer siz kendiniz belirleyin dediler. Kendi lansmanınızı kendiniz yapın. Ben de Kars'ta olduğum için memleketime gitmek istedim. Hem memleketimin tanıtımını yapayım hem de Renault Duster'ın tanıtımını yapmak istedim. O yüzden Kars'tayız. Şimdi arkamızda da Kars Kalesi var. Buradan başlayacağız. Ondan sonra da Kars'ın bütün güzelliklerini size göstereceğim. Zaten Renault ekibi de Kars'ı ayrı bir seviyor. Çünkü daha önce de burada Dacia Jogger lansmanını yapmışlardı. Iğdır Kars rotasında. Kars'ta bitirmiştik sürüşü. O yüzden Kars onlar için de özel bir nokta, bizim için de özel bir nokta. Şimdi bu arkamda gördüğünüz araç farklı donanım ve motor seçenekleri var. Bu arkamda gördüğünüz 145 beygirlik E-Tech teknolojisine sahip full hibrit, yani 1.6 hibrit teknolojisine sahip bir Renault Duster. Buradan başlayıp tabii ki dün köyleri gezdik. Kendi köyüme de gittim, Koçköy'e de gittim. Yıllar sonra köyümüze gelip köyümüzü gördük. Şimdi dede evine gidelim bakalım.
Atıyor.
Bak. Ev hangisi baba?
Sol tarafı.
Ev sol mu?
Evet.
Ha, amcayı gördük, evet tamam, amcam orada bekliyor. Şurası sol mu ev?
He.
Bu inşaat ne?
Sepet duvar örüyor.
Ha, şöyle çekelim bakalım. İyi mi burası?
Bu gerçekten oraya yolu yapıyorlar ya. Az geri git.
Tamam. Biraz geri mi gideyim? Ha, evet, sonunda köyümüze kavuştuk. Nasılsın amca?
Hoş geldin.
Bakalım. <laughs> İyi vallahi, ne yapalım.
Vay baba hoş geldin. Vay koçum ben.
<laughs> Evet, bırak geride kalsın dedik. Evet.
İyi sen mi? <laughs> Yallah.
Selamünaleyküm. Ne haber kardeş?
Hoş geldin. Efendim?
Bugün de şöyle bir rota belirledik. Ardahan'ı Artvin'e bağlayan bir rota var. İsveç'i fotoğraf gidenler biliyordur. Gitmeyenler de fotoğraflardan ve videolardan İsveç'i biliyorlardır. Orada çok güzel bir sürüş rotası var. Ben orada araç kullandım. Başka bir marka modelin elektrikli Peugeot 3008'i kullanmıştım. Şimdi o Ardahan'ı Artvin'e bağlayan Çam geçidi var. Orası da yani ha İsveç'e gitmişsiniz, ha Kars'ın <laughs> bu rotasında sürüş yapmışsınız. O yüzden burayı da göstermek istedim size. Yani bu öyle bir yerde gezmek için İsveç'e gitmenize gerek yok. Kars'a gezmeniz yeterli. Biz de bunun tanıtımını yapıyoruz. Ben de Karslıyım dedim, tanıtımı burada yapayım. Yani o yüzden buraya geldim.
Baktık arabalar, arabaya diyecek yok.
<laughs>
Engelli arabası alıyorum ben.
Ha, vallahi yani güzel abi. Burada gider. Tam buraya gider. Bu da zaten hibrit. Az da yakıyor. Aynen.
60 mı 40 kilometre kadar mı şeydi?
60 km bölü saat hıza kadar elektrikliyle kullanabiliyorsunuz. %80'e şehir içinde mesela burada yavaş hızlarda %80'e kadar elektrikli motorla kullanıyor. Çünkü şeye geçmiyor, içten yanma diye. Hız yaparsanız da tabii orada artıyor ama bir 900 kilometre falan gidiyor. 900-950 kilometre tek depoyla.
Başaranlar var.
Evet.
Ben o başaranlar. Oraya gittik.
Ha, inşallah abi. Bakalım bizim amca da Koçköylüyüm ben de. Amca da şey yapıyor.
Buralısın sen.
Ha, buralıyım, buralı. <laughs> Aynen.
Bunlar iki çeşit vardı.
Şeyi var, LPG'lisi de var. Bir de şey 4x4 var, bu 4x2.
Ha, bir de 4x4 var.
Tabii 4x4 o manuel vites. O yüzden ben rahat kullanayım diye.
Bana otomatik verdiler.
Otomatik iyidir abi ya. <laughs> Aynen. Şimdi dün kendi köyüme de gittim. Koçköy'e gittim. O yolları da gezdim. Yaylalara da çıktık. Hakikaten biz tabii uzun zamandır gelmediğim için bilmiyordum. Kars hakikaten çok güzel bir şehirmiş. O şeylerden yaylalardaki, yani köye giderken etrafta gördüğünüz o böyle araziler var bomboş. Çok güzel çiçekler çıkıyor. Gezmesi, dolaşması, görmesi muhteşem bir yer. Herkesi buraya ben memleketim diye demiyorum.
Memleketim diye demiyorum.
Herkesi buraya gelmeye tavsiye ediyorum. Hatta şöyle bir şey var. Ardahan'ı Artvin'e bağlayan bir çam geçidi var. O rotayı kullandığınız zaman kendinizi şeyde hissedeceksiniz. İsveç. Yani öyle hissetmeyin ama Kars'tasınız tabii ama yani abi işte ben böyle şöyle güzel bir rotada tatil yapayım, güzel bir rotada araç süreyim diye Kars'a gelmeniz yeterli. Biz şimdi Kars Kalesi'nden başladık. O rotada gezmeye devam edeceğiz. Sizlere de bütün detayları paylaşacağım. Görüşürüz. Evet sevgili dostlar. Şimdi Ardahan il sınırındayız. Tabelayı görüyorsunuz. Artık buradan sonra yükselmeye başlıyoruz. Yaklaşık 2500 rakımlı iki coğrafyayı birbirine bağlayan, iki farklı iklimi birbirine bağlayan, yani Artvin'le Kars'ı birbirine bağlayan çam geçişine doğru ilerliyoruz. O yüksek rakımda duracağız. Ondan sonra oradan da anlatmaya devam edeceğiz. Tabii bu arada giderken bazı şeylerden de bahsedeyim. Tabii Kars'ın güzellikleri saymakla bitmiyor ama araçtan da bahsedelim. Yani şöyle görüyorsunuz böyle çok uçsuz bucaksız araziler var, tarlalar var, tepelerde yaylalar var. Yani öyle güzel bir memleket ki dağı bile yemyeşil. Dağın eteklerine kadar ekip biçme yapıyorlar. Buradan ben görüyorum mesela hani bazı araziler işte ekilmiş, biçilmiş, ayrılmış. Hemen sağ tarafımızda da küçük bir köy var. Burada da ne bunlar? Küçükbaş hayvan mı? Evet, çokça küçükbaş hayvan var. Şöyle bir durum var. Yani buradaki hayvanların, burada üretilen balın, buradaki işte kazın, peynirin neden lezzetli olduğunu bu mevsimde, ilkbaharda ve yaz mevsiminde geldiğinizde anlayacaksınızdır. Çünkü uçsuz bucaksız yemyeşil araziler var ve çok enteresan otlar var. Çok güzel kokuyorlar. Buradan beslenen hayvanın eti de tabii ki güzel oluyor. O hayvandan çıkan her şey de <laughs> lezzetli oluyor dolayısıyla. Şimdi araçtan da biraz bahsedelim. Tabii detaylı bahsedeceğim durduğum zaman ama Şimdi Renault Duster'daki en büyük değişiklik ne Renault'a geçmesi tabii ki? Şu Renault amblemi. Artık Renault adı altında üretildiği için tabii ki mesela Captur ve Arkana ile aynı platformda üretiliyor. Dolayısıyla onlarla aynı teknolojiye sahip. Yine de fiyat performans durumunu koruyor. Şimdi bizim kullandığımız araç tam hibrit, E-Tech teknolojisine sahip 1.6 motoru var. 145 beygir gücünde 205 Nm'de tork üretiyor. Şimdi şöyle bahsedeyim. Bakın burada 10.1 inçlik Open R teknolojisine sahip bir dokunmatik ekranımız var. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısını sağlayabilirsiniz. Yine kablosuz şarj ünitemiz var burada. Burada bir bölmemiz var. İşte diyelim ki buradan Type-C girişlerinden telefonunuzu şarja taktınız. Burada telefonunuzu muhafaza edebilirsiniz. Yine telefonu benim gözümün önünde olsun. İşte arama geldiğinde şuradan basıp ya da ne bileyim işte bağlantı sağlamıyorsunuzdur ama buradan navigasyon açmak isterseniz burada da bir kullanım çözümü üretmişler kolaylık olsun diye. Buraya bir telefon tutacağı koymuşlar. Sevdiğimiz şeyler bunlar. Bu Duster'da da Dacia Duster'da da olan bir özellikti. Demek ki müşteri bunu istiyor. Dolayısıyla burada da devam ettirmişler. Yol sesini alıyor musunuz bilmiyorum ama tabii yolun bozuk olmasından kaynaklı yol sesi geliyordur. Dacia Duster'a nazaran Renault Duster'daki izolasyon da daha iyileştirilmiş. Çift cam özelliği var. Yanlardan da yine izole yapılmış. Nispeten Dacia Duster'a göre ses izolasyonu daha iyi bu aracın. Özellikle güvenlik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bırak geride kalsın mottosuyla yola çıktık. Bence çekilebilecek en iyi rotada çekim yapıyorum şu anda. Kendim için söylüyorum yani. Kars'tayız ama hani Kars'ı bu kadar bilmiyorduk. Hakikaten görülmesi gereken. Şimdi gideceğimiz rota da öyle zaten. Şimdi kullandığımız araçta da tamam her şeyi bıraktık. Şehir hayatını, iş stresini, kalabalığı, keşmekeşi, her şeyi bıraktık. Alabildiğine doğayı izliyoruz. Gözümüz, gönlümüz açıldı, zihnimiz açıldı. Bol oksijen çekiyoruz. Damarlarımızda dolaşan kan temizlendi. Ciğerlerimiz temizlendi. Müthiş bir rota. Kullandığımız araç da şimdi güvenlikli olmasını istiyoruz. Renault'un kullandığı 17 adede kadar gelişmiş sürüş destek sistemlerinden, ADAS sistemlerinden bahsetmek istiyorum. Sayarken o 7'sini birden <laughs> sayamayabilirim ama bir kere öncelikle bu araçta o da var. Ön, arka ve yan park sensörü var. Diğer bir özellik de aslında hani her araçta olması gereken özellik de şudur. İşte yaya, motosiklet, bisiklet algılama özellikle. Yani ön çarpışma önleyici frenleme sistemi. Bu da önemli bir özellik. İşte trafik işaret tanıma sistemi, kör nokta uyarı sistemi, şeritte tutma, şeritten ayrılma uyarı sistemi. Bu da güzel bir özellik, önemli bir özelliklerden bir tanesi. Ondan sonra efendime söyleyeyim.
Opsiyon şu anda değil ama ilerleyen süreç, yani hız sabitleyici ve sınırlayıcı var ama ilerleyen süreçlerde de adaptif hız sabitleyici gelecek. Sürücü yorgunluk tespit sistemi, güvenli mesafe uyarısı, yokuş iniş kalkış destek sistemi. Burada da şu anda yol genişletme yapılıyor herhalde. Güzel. Yollar genişlesin. Bunun gibi birçok ADAS sistemi bünyesinde barındırıyor. Böyle olması da insana sürüş esnasında güven veriyor açıkçası. Yani bu özelliklerin olmasından dolayı ben şu anda hani yollarda keyifle gidiyorum. Hatta dün kendi köyüme giderken Koçköy'e, yani yol asfalt ama köy yolu da güzel. Fakat çok dardı. Yani mesela bir iki araç yan yana, evet böyle çok yakın geçiyorsun ama bir traktör olduğunda şimdi mesela şey toplama zamanı, işte saman şey yapıyorlar, hani ekmişler, biçiyorlar, topluyorlar, traktörlere yerleştiriyorlar. Traktörün kendisi bir araç ebatında ama arkada kullandıkları römork daha fazla saman alsın diye daha geniş bir römork yapmışlar. Dolayısıyla hani tek başına o gidebiliyor. Şimdi bir de karanlık olduğunu düşün. Yolda herhangi bir aydınlatma yok. Bu da sürücüler için, yani o yolu bilmeyen sürücüler için zor oluyor. Otomatik yanıp sönen hem kısa hem uzun far sistemine sahip. Kör nokta bırakmayacak şekilde. Bu da güzel. Karşıdan bir araç geldiğinde hemen zaten farları kısaya dönüyor. Karşı tarafın da gözünü almayacak şekilde yanıp sönüyor. Bu da güzel bir özellik. Yani aydınlatması bence iyiydi. Zaten hangi noktasına giderseniz gidin. Yani şehir merkezinden bahsetmiyorum. Merkezden çıktınız, bir rotada ilerliyorsunuz. Diyelim Iğdır tarafına doğru gidiyorsunuz. İşte Ardahan'dan Artvin tarafına doğru gidiyorsunuz. Ne bileyim, bütün rotalarda yollar yapılmış. Yani alabildiğine arazi, seyir zevki çok yüksek. O yüzden mükemmel. Biz bayıldık. İşte eşim de Elazığlı. <laughs> Elazığ'dan daha güzelmiş dedirdim yani. Hani böyle söyleyebilirim size. Öyle bir Elazığlı'ya kolay değildir yani başka memleketi beğendirmek. Elazığ'dan daha güzelmiş ya dedi buralar. <laughs>
Yalnız şey var ya, bize her yer Kars. Ardahan il sınırına girdik. Şu an Ardahan taraflarındayız. Bunları anlatırken hala Kars'taymış gibi davranıyor. <laughs> Evet, Kars'tan çıktığımızı da şu ağaçlardan anlayabilirsiniz.
Ya şimdi <laughs>
<laughs> Bir tane ağaç yoktu ama tabii yeşili bol.
bir dakika şöyle. Tabii ki yani Ardahan daha düne kadar Kars'a bağlıydı. Dün şey oldu.
O yüzden bize her yer Kars.
Yani daha dün il oldu Ardahan. O yüzden hani ayrı görmemek lazım. Ayrı değil zaten yani bu hala aynı toprakların kokusu. Aynı iklimi soluyoruz yani. Aynı manzarayı seyrediyoruz. Şu manzaradan farkı var mı yani? Evet, şimdi sağdan devam edersen Gürcistan Aktaş sınır kapısına doğru gidiyor. Biz sola döneceğiz. Ardahan Erzurum tarafına doğru. Rotamıza biraz daha yaklaşıyoruz. Tabii burada hemen jandarmamız güvenliği almış. Bakalım bizi durduracaklar mı bilmiyoruz. Şöyle bir geçelim.
Varlığınız bize güven veriyor. Evet, durdurdu. Tek tek kimlik kontrolümüz yapıldı. İyi günler diledik. Hayırlı görevler diledik. Onlar da bize iyi yolculuklar dedi. Yola devam ediyoruz. Şimdi burada kesiyorum. Tepe noktaya geldiğimizde tekrar görüşeceğiz. Biraz manzaranın tadını çıkarmak istiyorum. Görüşürüz. Şimdi çam geçitine böyle 2-3 dakikalık mesafe kaldı. Tırmanmaya devam ediyoruz. Hemen sağda bir çeşme var. İşte 3 araba gelmişler. Piknik yapıyorlar bakın. <laughs> Çok iyi ya. Çeşme başında. Biz de şöyle bir duralım dedik. Of, şöyle bir elimizi yüzümüzü yıkayalım serin sudan. Oh, tam bir dağ havası yani. Çok güzel esiyor. Hem güneş var hem esinti var. Müthiş. Şöyle çeşmeye doğru yürüyelim bakalım. Ney? Oh, buz gibi su vallahi. Evet sevgili dostlar, buz gibi çeşmede elimizi yüzümüzü yıkadık. Çok güzel de bir suyu vardı. Sudan da içtik. Şimdi buraya niye geldik? Bakın ta arkada kaldı. Bayağı yürüdük. Civan perçemi toplamak için geldik. Bir teyzeyle bir amca toplamışlardı. Çok güzel gözüküyordu ve uzun süre solmadan da kalıyormuş. Şöyle biraz volümlü gidelim. Sen de koşabilecek misin benimle? <laughs> Evet. Burada bayağı bir civan perçemi birikmiş. Şöyle toplayacağız. Şuradan. Şöyle alalım. Bunu civan perçemini içenler de var. Çayını falan içen de vardı değil mi? Evet, çok faydalıymış. Faydaları saymakla bitmez. Şimdi ben sayamayacağım. <laughs> Siz bakarsınız neymiş faydası diye. Evet sevgili arkadaşlar, yolları açtık. Artvin il sınırını geçtik. Şimdi hemen akabinde de Çam Geçidi diyor. Rakım 2470. Şöyle etrafı da gösterelim. Evet, burası güzel ama çekim yapmak için müsait bir yer değil. O yüzden bir rota daha belirledik. Az ileride bir 6-7 dakika sonra tekrar <laughs> selamlar. <laughs> Şimdi bakın Artvin'de bir anda hakikaten coğrafya değişiyor. Şöyle görüyor musunuz? Yani düz yaylalardan, hani tarlalardan geçerken bir anda böyle uçurumun kenarına doğru geldik Artvin'de il sınırından sonra. Görüyorsunuz zaten manzarayı. Şimdi şurada şöyle ileride tek mezar varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Orada bakalım. Aracın dışını oradan anlatmak istiyorum. Oraya doğru ilerliyoruz. Böyle toprak bir yoldan, taşlı bir yoldan. Oh, vallahi aracın camları da açık. Temiz hava mükemmel. Yani ben herhalde senede bir kere yaparım böyle. Tabii ki her zaman Artvin'e gelecek halimiz yok da. Böyle tarla bayır gezerim ya senede bir kere.
Of. Hakikaten mükemmelmiş ya. Şuraya bakın. Selamünaleyküm. <laughs> Fazla da gitmeyelim de aşağı doğru uçmayalım. <laughs> Harika bir görüntü var. Şimdi dışarıdan çekim yapınca daha iyi göreceksiniz. Hadi bakalım. Şimdi kendi rotamızı belirledik ya. Tek mezara geldik Artvin'de. Yanında da bir kırmızı Clio vardı. İşte selamünaleyküm, aleykümselam dedik. <laughs> Abi dedik sıkıntı yok, biz üretiyoruz zaten dedi. Abi Renault'danmış. Bursa'dan geliyorlarmış. Sizi tanıyalım abi.
Evet. Özcan Yazar. 18 senedir Renault'da çalışıyorum. Orada bakımcıyım.
Harika.
Gurur duyuyorum. Hani hem üretiyoruz hem kullanıyoruz.
<laughs> Görünce tabii şey yaptınız değil mi?
<laughs> Evet. Aynen.
<laughs>
<laughs> Görünce dedim hani reklamını yapıyorum ama siz çıkmışsınız reklam yapmaya.
Aynen. Biz de reklam yapmaya çıktık.
<laughs> Bana gerek kalmadı, evet.
Böyle bir tesadüf oldu. Güzel de oldu, iyi de oldu. Üretimde olan insanları görmek, onlarla konuşmak hoş oluyor. Bir de onların da 18 yıldır çalışıyormuş. Abi aracı görünce zaten böyle bir hemen dikkat kesti. <laughs> Dedim bana bakmıyor herhalde dedim, yani araca bakıyor.
Tabii ki. <laughs> Yok, bir de şimdi daha yeni üretildi.
<laughs> Böyle güzel oldu.
Yeni çıktı piyasaya.
Evet yeni.
Hani piyasada da görmek, bir de hani Oyak Renault da bu sene çıkıyor bu araba.
Evet bu sene.
Önceden Dacia Duster'da, evet, evet.
Bu zaten bir yatırım yaptılar.
Bir de hani görmek, hele bir de burada bu aracı görmek hani ne bileyim bir insanı bir mutlu etti yani, hem üretiyorsun hem görüyorsun.
Dacia'dan Duster'a geçti. <laughs> Aynen. Ya evet, ben Kars'tan geliyoruz. Orada Duster çok var. Ama tabii Dacia Duster yok.
İşte bu Renault olan, evet, Dacia Duster.
Renault Duster'la da biz dolaştık bakalım. Yani diğer illerde mesela işte Erzincan'da çeken, yani batıdan doğuya her tarafta bu aracı kullandı arkadaşlar.
Evet.
Hatta şeyde de Rize'de de kullandılar. Rize'nin Ayder'de işte o dağlarda falan. Biz de dedik bu rotada kullanalım. Memleketimiz zaten.
Evet.
Burası da sürüş rotası için inanılmaz.
Tabii.
Bir anda coğrafya değişiyor. O yüzden bu rotaya geldik.
Ya şey de ya, aracı da süspansiyonunu denemek istiyorsan zaten Artvin'i tercih edeceksin yani.
Müthiş. Siz nerelisiniz abi?
Ben Şavşat, Ziyaret Köyü.
Ha, Şavşat. Ha, siz de buralısınız zaten.
Hı hı. Buralıyım evet. He.
Aynen.
Ama ben her sene gidip geliyorum.
Tabii sizin memleket, ben ilk defa geliyorum.
Evet.
Artvin'e de ilk defa geliyorum. Yani Kars'a tabii gidip geldik de.
Hmm, İşte
Ama köyleri falan çok gezmemiştim. Bu tarafa da hiç gelmemiştim. İnanılmazmış ya, müthiş.
seneye Allah nasip ederse Renault Duster'la gelmeyi düşünüyorum yani.
<laughs> İnşallah, inşallah. <laughs>
<laughs> Çünkü hani tabii Clio da güzel araba.
Clio zaten efsane abi yani.
Evet, evet, efsane.
O vazgeçilmez bir efsane.
Gerçekten efsane. Konforudur, rahatlığıdır.
Aynen.
Ama bizim araziye Clio biraz üzülüyor yani. <laughs> Duster daha iyi.
<laughs> O zaman abi belki seneye yine karşılaşırız. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah ama bu sefer ben tanıtacağım da aracı, siz değil.
Ha, tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Eyvallah. Görüşürüz. Yine harika bir manzaradan selamlar.
Görüşürüz.
Burası Şavşat'ta tek mezar dedikleri nokta. Şimdi aşağıyı gördüğünüzü umuyorum. Orman var. Ormanın hemen etrafında da şöyle köy var. Şuradan bakalım köye. Bakın. Yani manzara inanılmaz. Şöyle bir manzarayı gösterelim. Renault Duster'ın da rengi buradaki araziye uygun. Mükemmel bir manzara var arkadaşlar. Hemen arkaya geçmişken şöyle arkayı da gösterelim. Şimdi bu aşağıda da böyle çadır falan kurmuşlar ama ya enteresan, bu Artvin hani Kastamonu ayısıyla meşhurdur ya, öyle derler.
Ama Artvin'in de ayıları meşhurdur. Boz ayılar vardır. Ve burada dolaşırlar. Yani enteresan bir şekilde korkmadan oraya çadır kurmuşlar. Orada kamp yapıyorlar. Neyse sevgili arkadaşlar, şimdi bu araç E-Tech teknolojisine sahip olduğunu söylemiştik. Şöyle bagajını biraz şu tarafa gelelim şöyle. Bagajı açalım. Şöyle bagaj açılıyor. 496 litrelik bir bagaja sahip. Bagaja ben gelirken işte bunu koydum. Bakın bu bebek arabasının. İki tane kabin boy valiz koydum. Bunun gibi 3 tane çanta vardı. Ondan sonra bir tane de yine böyle spor çantası. Ondan vardı. Bunların hepsini aldık. Tabii poşetler falan da vesaire. Bunları da sığdırdık bagaja. Bırak geride kalsın. Mottomuzu tekrar edelim. Unutmayınız. Bırak geride kalsın. Şimdi şöyle bir detay var. Şöyle yana gelelim. Bakın bu 360 derece plastik korumalar var. Bunlar %100'e yakın geri dönüştürülebilir malzemeden üretilmiş. Şimdi bu 4x2 ama 4x2'sindeki yerden yükseklik 209 mm. Şu an bulunduğumuz rakımda 2200 rakımdayız. 209 mm. 4x4'ünde bu yükseklik 217 mm'ye çıkıyor. Bizimkinde 209 mm. Dolayısıyla 209 da olsa yani yüksek bir şeye yerden yüksekliği iyi. Arazi kullanımlarında da 4x4 kadar olmasa da mesela böyle bir yerlere geldiğinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Köy yollarında vesaire. Şimdi arka diz mesafesi de bir önceki nesle göre, yani Dacia Duster'a göre 30 mm büyümüştü. Şimdi size onu göstereceğim. Evet sevgili arkadaşlar, tabii ki buradaki eşik geniş, rahatlıkla geçebilirsiniz. Kapıyı kapatmayacağım ki manzarayı görün. Manzaraya doyun, doymayın. Bakın bu koltuk benim oturma pozisyonumda. Diz mesafesini görüyorsunuz. Yani 1.70 ile 1.80 boyları arasındaysanız böyle diz mesafesine sahipsiniz. Şu arka tarafta ceplerimiz var. Ondan sonra burada iki adet Type-C giriş var. Bu arada USB girişi yok araçta. Ben bulamadım yani. 2 adet önde, 2 adet arkada olmak üzere Type-C girişleri var. Yani burada 3 kişi rahatlıkla oturabilir. 2 kişi otursa tabii ki daha rahat olur. ISOFIX bağlantılarımız var. Baş mesafesi ve diz mesafesi konusunda herhangi bir sorun yok aracın. Dediğim gibi 30 mm daha da diz mesafesi arttırılmış bu araçta. Arka kısımda da yine aydınlatmamız var. Fakat havalandırma çıkışları yok. Ön taraftaki zaten kanallar hem sağdan hem soldan geldiği için arka tarafta oturduğunuz zaman havalandırma yetiyor. Yani biz işte hava sıcaklığı burada işte 25 ile 30 derece arasında gündüz havalandırma açıkken arka taraftakiler herhangi bir rahatsızlık duymadılar. Yani sıcaktan bunalmadılar. Evet kıymetli arkadaşlar, kapıyı açtığınız anda hareketlenmeye başlıyor. Hemen ekran vesaire bir araya geliyor. Şuradan start stop'tan çalıştıralım aracımızı. Çalıştırdık. 10.1'lik Open RAR, yani bağlantı teknolojisine sahip ekranımızın şunu şöyle biraz yanaşalım, şeyi alsın.
<laughs> Şu an gelen ses de hibrit olduğu için motor bataryayı dolduruyor arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım şöyle. 100 kilometrede de 5.6 litrelik bir yakıt tüketimine sahibim. Ben buraya geldiğimden beri yaklaşık bir işte 1000 kilometreye yakın bir sürüş yaptım. Buradaki kullanımda 100 kilometrede 5.6 litrelik bir yakıt tüketimi. Hibrit bir araç için yakıt tüketimi iyi. Yani tabii ki daha az yakanlar vardır. Daha az da yakılabilir. Orasını bilemiyorum ama benim kullanımımda durum bu. O yüzden hani yakıt tasarrufu konusunda da araç verimli. Şurada bir kol dayamamız var. İleri geri hareket etmiyor. Bölmesi var zaten mevcut. İki bardaklığımız var burada. Burada da bir anahtarınızı koyabileceğiniz bir göz var. Ondan sonra şuraya telefonunuzu dikebilirsiniz. Burayı kullanabilirsiniz aktif. Torpido gözümüz böyle. Oh! Vallahi ciğerlerime oksijen doldu arkadaşlar. Farklı bir lansmana imza atan Mayıs ekibine, kurumsal ekibe, tüm ekibe, fikir kimden çıktıysa bilmiyorum. Biz tabii ki Özlem Hanım ve bütün ekip arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Kendi lansmanını yapmak fikri çok iyiydi. Dolayısıyla herkes aslında bu lansman aslında kimin ne olduğunu gösterdi. Kimin ne olduğunu gösterdi derken yanlış anlamayın. Yani bazı insanlar deniz sever, bazı insanlar işte orman sever, bazı insanlar toprak sever. Bundan bahsediyorum. Yani aslında sizin bu noktada nasıl bir ruh haline sahip olduğunuzu gösteriyor. Ben de demek ki doğayı seviyormuşum, toprağı seviyormuşum. İçimde de bir memleket hasreti varmış. Hem onu dindirdik hem de memleketimizin güzide yerlerini görme imkanına sahip oldum. Hakikaten bizler bazen şey yaparken, yani işte Avrupa'da mesela işte bahsetmiştim, İsveç'te araç kullandım. İsveç, Danimarka İsveç rotasında bayıldım yani. İnanılmaz keyifliydi. Ama buraları görene kadardı o. Burayı gördükten sonra, bu rotayı, bu sürüş rotasını gördükten sonra dedim ki yani gerek yokmuş. Ya bizim keşfetmemiz gereken bu Anadolu toprakları içerisinde çok yer varmış. Kışı ayrı, baharı ayrı, yazı ayrı tabii. Yani bu lokasyonda mesela kışın daha farklıdır yani. Kışın da görmek lazım. Durum bu sevgili dostlar. Bırak geride kalsın diyoruz. Ve ben bu bırak geride kalsın mottosunu bundan sonraki hayatımda da kullanacağım. Zaman zaman bu şekilde kafamı dinlemek için, ruhumu dinlendirmek için her şeyden uzaklaşıp araç kullanmayı da seviyorum zaten. Araçla bu tarz rotalarla daha fazla çekim yapıp sizlerle paylaşacağım. Videoyu bitiriyorum, sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım buraları beğenmişsinizdir. Umarım sizler de buralara gelir, buralarda sürüş yaparsınız. Yalnız sürüş esnasında şunu da belirteyim. Yavaş yavaş gidin. Yani çok fazla hız yapmayın.
Yavaş yavaş gidin ve etrafı temaşa edin. İnanılmaz keyif alacaksınızdır. Eğer bunu yapan olursa bu videoyu dinledikten sonra lütfen benimle paylaşsın. Çok memnun olurum. Instagram hesabım frt ipek. Zaten videoyu izliyorsanız YouTube kanalımı biliyorsunuzdur. FRT İpek'ten de Instagram hesabımdan da DM'den ulaşabilirsiniz. Mail adresim de firatipek@iotomobil.com. Bu haftanın da sonuna geldik. Son vermek zor olacak. <laughs> Daha çünkü biraz daha sürüş yapacağız ama göstereceğim rota buydu. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Hayat paylaştıkça güzel. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bırak geride kalsın.